Önce yedi çeşit baharattan bir çay elde ediyoruz. kırk gün boyunca gelen misafirlere ikramdır. Ayrıca
Hmm.
çok güzel değil mi? Yani sizi altı ay yaşlandırıp ondan sonra donduracağız. Genç kalacaksınız, evet.
Öyle mi? <laughs> Peki. Kaç yıldır buradasın abi? Yüzün üstünde. Dört kuşaktır ustanın elinden. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Kurtlar Vadisi Filistin filminde bir sahnesi burada çekilmişti. Burada bir koşu sahnesi vardı. Herkese merhaba. Yine güzel bir bölümle karşınızdayım. Bugün Tarsus'ta e, Serpil Kafe'de e, Serpil Hanım'la beraber e, Tarsus'tan özellikle kış aylarında yaptığı doğum şerbeti olarak geçen kaynar ve e, Kleopatra iksiri ilk defa ben de sizinle beraber tadına bakacağım. Sonrasında da Tarsus'ta işte bu eski çarşı dediğimiz, yani e, tarihi mekanların olduğu çarşı, gastronominin olduğu çarşı sizlere göstereceğim. Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. O zaman hazırsanız yeni bölüm başlıyor.
<laughs> Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür biz deyiz.
Buyurun.
Şimdi Tarsus'ta e, böyle soğuk aylarda özellikle çok güzel iki tane içeceğiniz var. Bir tanesi kaynar.
Evet.
O zaten biliyoruz doğum şerbeti ama ben e, ilk defa tadına bakacağım. E, o da Kleopatra iksiri.
Tamam. Tamam.
E, hangisiyle başlayalım? Devam edelim.
Kaynarla başlayalım isterseniz, sonra Kleopatra ile devam edelim.
Tamam. Tamam peki.
Kaynar yöresel bir içecek. yedi çeşit baharat var içerisinde. Önce yedi çeşit baharattan bir çay elde ediyoruz. Sıcak olarak bardağa döktükten sonra üzerine ceviz döküyoruz ve toz tarçın. Şifa olsun diyoruz. Yedi çeşit baharat: zencefil, zerdeçal, havlucan, yeni bahar, tarçın, karanfil. Bu bizim bağışıklık sistemimizi yükseltir. Tarsus'ta bir eve girdiğiniz zaman eğer tarçın kokusu varsa bilirsiniz orada bebek var. Bebekle beraber biz bunu yapmaya başlarız. kırk gün boyunca gelen misafirlere ikramdır. Ayrıca anneyi ve bebeği dışarıdan gelen virüslere karşı korur. Bağışıklık sistemini yükseltir. Aslında biz burada bunu doğum şerbetinin haricinde grip aşısı gibi içiyoruz. Grip aşısı gibidir. Her gün birer tane içerseniz gripten uzaklaşırsınız.
Evet.
Bağışıklık sisteminiz yüksek olduğu zaman hastalıklar da size uğramaz.
Şimdi bu e, çok güzel anlattınız. Tarsus'ta, yani Tarsus dışında başka bir yerde kaynarı bilen yok.
Evet, doğru. Neden? Tarsus kaynarıdır. Bizim kızlarımız gelin gittiği için Mersin ve Adana'da bilir bunu. Bizim gelin kızlarımız kültürü götürmüşlerdir. Ama Tarsus kaynarıdır bu.
Evet, değil mi?
Evet.
Evet, çünkü e, Serpil Hanım özellikle e, Tarsus'ta kaynarı gerçekten tüm Türkiye'ye duyurdunuz.
Evet.
Yani sayenizde.
Festivallere gittim. İstanbul'da e, Feshane'ye gittim. Ankara'da Atatürk Kültür Merkezi'ne, Antalya'da Expo Fuarı'na giderek kaynarın tanıtım amaçlı bir sürü işlerimiz var.
Evet, şöyle gösterelim hemen.
Tabii ki.
E, şahmeran desenli bir e, çok güzel tepsi.
Evet. Tepsimiz var. Hı hı.
Şöyle tekrardan yakından göstereyim.
Hı hı.
Şöyle.
Şifa olsun diyoruz.
Şifa olsun diyelim. Şöyle kameramı da çevirdim hemen. Serpil Hanım bakalım tadına.
Hmm.
Çok güzel değil mi? Aşure tadında bir çay olarak anlatıyoruz bunu. Dışarıdan gelen insanlar aşure tadında bir çay buluyorlar burada.
Çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Bu arada Serpil Hanım'ın e, yeri de Kırkkaşık Bedesteni'nde. E, geldiniz, Tarsus'a geldiğinizde Tarsusi Serpil Kafe.
Tarsusi Ser. Serpil Kafe.
Muhakkak uğrayın. E, şu güzel lezzetin tadına bakın. Bir de Kleopatra iksiri var.
Evet.
Kış aylarında özellikle Tarsuslar çok fazla kaynar içiyor.
Hı hı.
E, bağışıklık sistemini güçlendiriyor ve soğuklardan koruyor, hastalıklardan koruyor.
Evet, aynen öyle.
E, biz de şu an tadına bakıyoruz ama Kleopatra iksirini ben ilk defa içeceğim.
Hemen hazırlayalım isterseniz onu da.
Tamam, e, kaynarın bir defa daha tadına bakacağım sizin için. Elinize kolunuza sağlık. Ben Tarsus'ta başka bir yerde daha içtim.
Afiyet olsun. Hı hı.
Ama bu lezzet yok.
Yok, evet. Çünkü biz anneannelerimizin yaptığı gibi e, doğal olarak organik olan köklerle yapıyoruz. Diğerleri sallama yapıyorlar falan. O yüzden bu tadı bulamazsınız. Biz anneannelerimizin ritüelleri devam ettiriyoruz.
Doğal tadı arıyorsanız buraya gelin muhakkak.
Evet, bekliyoruz.
Peki şimdi gelelim Kleopatra iksirine.
Aynen öyle.
Kleopatra iksiri dediğiniz şeylerin, yani o içeceğin içerisindeki olan yine bu kaynardaki e, değil değil mi?
Baharatlar. Hayır.
Tuhaf farklı.
Değil. Ekinezya, safran, melisa otu var.
Hmm.
Ee, Kleopatra, Sezar'la evliyken Antonius'la buluşmak üzere Tarsus'a geldiğinde Tarsus'ta bir aşk yaşar. Onlar için bir aşk şehridir burası.
Evet.
Buradaki ekolojik bitkilerden elde ettiği kahvedir o. Ekinezya, safran, melisa otu betonlaşmadan dolayı biter. Ama şu anda Çamlıyayla'da Ali Bey diye bir beyefendi seralarda bunu yetiştirmeye başladı. O yüzden aynen öyle.
Tekrardan bir dönüş.
Yani o yapmış olduğu gençlik iksirini biz tekrar yapmaya başladık. Benim ham madde sorunum da kalmadığı için şimdi artık burada içebiliyoruz. Biz onu patente gönderdik. Patenti geldiği zaman küçük paketler haline de getireceğim.
Çok güzel.
Ama şu anda bir altı ayım kaldı askıda. Patent geldiği zaman artık evde de içebileceksiniz. Yani sizi altı ay yaşlandırıp ondan sonra donduracağız. Genç kalacaksınız, evet.
Öyle mi? <laughs> Peki o zaman o e, patenti aldığınızda e, Kleopatra iksirinin biz de paketini alalım ki en azından biz de genç kalalım.
<laughs> Tabii ki.
Sağlıklı bir şekilde.
Tabii ki bence de.
Peki kahve dediniz.
Siz... Hayır, kahve değil o. Yani kahve fincanında sunduğumuz içinde Türk kahvesi olmayan bir içecek.
İçecek. Peki.
Evet. Bakın şöyle yapıyoruz. Bu Kleopatra'nın iksirini önceden hazırladığımız için biz kahve fincanına döküyoruz bunu. Sonra üzerine önce fındık koyuyoruz. Bakın dövülmüş fındığımız var. İki kaşık. Üzerine Antep fıstığı koyuyoruz. Bakın o da bir kaşık. Şöyle yapalım. Ve üzerine keçi boynuzu tozu koyuyoruz. Bakın bu da keçi boynuzu tozu. Bakın.
Bu da doğal.
Evet, bu da doğal. Hepsi doğal. O yüzden bu keçi boynuzu tozuyla içilip gençlik iksiri olarak tanımladığımız e, patentli olan Kleopatra iksirimiz de bu. Afiyet olsun, şifa olsun.
Peki şifa.
Daha genç kalmalara diyorum.
İnşallah bakalım. Biz de hemen içelim. E, şu güzel lezzetle bir genç kalalım.
Bence de.
Donduralım.
Donduralım kendimizi.
Evet, kendimizi donduruyoruz. Hmm.
Çok güzel değil mi? Değişik, farklı, soft bir tadı var onun.
Sizinle ilk defa tadına baktım. Gerçekten yani Serpil Hanım'ın yanında diye değil, gerçekten farklı bir lezzet.
Çok leziz. Evet, doğru.
Yani çok güzel bir lezzet. Böyle yani kahve desem değil, e, sütlü bir şey desem değil.
Değil. Değil.
Yani çok farklı, harika bir tadı var. Kleopatra iksirini denemek için muhakkak onun için de uğrayın. E, kaynar için de uğrayın. Her ikisi de çok lezzetli. Genç kalmak istiyorsanız Kleopatra iksiri için.
Evet. Kleopatra iksiri içelim.
Peki.
Bekliyoruz.
Bir defa daha bakalım tadına. Hmm. Gerçekten çok güzel.
Afiyet olsun, şifa olsun.
Yani şimdiye kadar e, Tarsus'ta yapılmamış ve siz denediniz, yaptınız.
Evet, aynen, evet.
Çok da güzel olmuş.
Evet.
İnşallah dediğiniz gibi patenti alırsınız.
İnşallah. Teşekkür ediyorum her şey için.
Peki Serpil Hanım'a ben teşekkür ediyorum. Afiyet olsun tekrardan.
Teşekkürler.
Kaynar ve Kleopatra iksiri gerçekten çok güzeldi. Özellikle Kleopatra iksirini ilk defa tatmama rağmen e, tadı güzeldi. E, geldiğinizde de muhakkak kaynar haricinde Kleopatra iksirini de içmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi şöyle kameramı hemen çevireyim. Bakın burası e, Tarsus'un eski çarşı olduğu yer. İşte sağ sollu dükkanlar var. Buralar restore edildi. Tarsus'a yolunuz düştüğünde e, buraya uğrayın. Burada işte e, kazancılardan tutun da e, birçok e, dükkanı bulabilirsiniz. Gastronominin olduğu sokakta aynı zamanda buralar. Bu caddenin devamı Daniel Peygamber'in olduğu alana çıkıyor. Yine arkamdaki cadde yine bu şekilde gittiğinizde e, bu taraflarda yine gastronominin olduğu sokaklar. Diğer tarafta e, Tarsus'a özgü lezzetlerin olduğu sokakları bulabilirsiniz. Evet, restore edilen güzel bir e, çarşı. Yolunuz düşerse hem fotoğraf çekmeyi seviyorsanız hem de e, bu tarz eski ürünlere merakınız varsa e, muhakkak uğrayın. Kolay gelsin. Kaç yıldır buradasın abi? Yüzün üstünde. Dört kuşaktır ustanın elinden. Peki kolay gelsin size. Bu sokakta özellikle şunu belirtmek istiyorum. Kurtlar Vadisi Filistin filminde bir sahnesi burada çekilmişti. Burada bir koşu sahnesi vardı. O koşu sahnesinin olduğu sokak burada. İleriden e, sol tarafa dönüp oradan devam ediyorlardı. Kurtlar Vadisi Filistin'in çekildiği sokakta bir de Müslüm Gürses hayranı bir abimiz var. E, o da bu kahveyi e, Müslüm Gürses fotoğraflarıyla donatmış. Şöyle görüntüyü alayım.
Tarsus'a yolunuz düşerse muhakkak bu e, Kırkkaşık Bedesteni dahil e, Ulu Cami Kırkkaşık Bedesteni ve o kapı, işte buradaki o tarihi çarşının olduğu yere muhakkak uğrayın. Burada Tarsus'a geldiğinizi hissediyorsunuz. Hem gastronomisini, e, hem e, tarihi mekanlarını hem de o kültürünü burada görebiliyorsunuz. Yine güzel bir bölümün sonuna geldik. Sizlere bugün işte Tarsus'un o eski çarşısını, e, aynı zamanda da e, kış aylarında insanlar tarafından tüketilen kaynarı ve e, benim de ilk defa denediğim Kleopatra iksirini anlatmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.